Efsanevi seri geri dönüyor. Survival 3. sezon. Bu cumartesi kimseye randevu ayırtmayın. Yepyeni serilerle, yepyeni maceralarla geri dönüyor.
Evet, <laughs> umarım güzel bir başlangıç olmuş. Evet arkadaşlarım, efsanevi serimiz Survival 3. sezonuyla cumartesi günü saat 11 gibi yayınlanacak. <laughs> 11'den geç olabilir, erken olabilir. Cumartesi günü kimseye kısacası randevu ayırtmayın. Siz yokken <laughs> hemen göstereyim. Kapıyı çok güzel bir kapı yaptım. Evet, gizli kapı. Bakın, her önüne gelen şöyle giremez. Gördüğünüz gibi. Sadece ortadan çekip hop girebilenler. Ananın yani. Üf, kırdım, onları düzeltirim. Game mode'dan alıp düzelteyim mi? Bence de Game mode'dan alıp düzelteyim. Evet, düzeltip geldim. Şimdi şöyle yapayım ki hiçbir yeri kırmayayım. Kısacası cumartesi günü saat 10 gibi gelecek. Yepyeni sezonumuz Survival. Siz yokken arşivi düzelttim gördüğünüz gibi. İçerisi tam düzenlenmiş değil. Onları da videolarda düzelteceğiz hayırlısıyla. Yani çok güzel oldu bence, hani seriye yeniden dönmek güzel olacak. Üçüncü sezonuyla hepinizi Survival'a beklerim. Cumartesi dediğim gibi ebesinin şeyi. Cumartesi günü kimse de randevu ayırmayın. Çünkü Survival'ın yepyeni bölümü geliyor. Aha, yapmıştım. Vallahi yapmıştım. 5 saat sonra. Evet, 5 saat sonra yapabildim. Tavukların hepsi yukarı çıkmış. Za za Kamilja. Evet, gibi artık hayvanlar burada. Ama vallahi bak söveceğim şimdi. Evet. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bugün ne terslikler var.
Survival serisi yepyeni sezonuyla, 3. sezonuyla aynı haritada devam edecek. Değil mi? Nether'ın ağzını etmiştik. Bildiğiniz gibi. Nether'dan redstone çıkıyor. Ne alaka? Tabii bir sonraki sezon daha iyi olmasını planlıyorum ben. İkinci sezon bence çok müthişti zaten. Aynı haritada üçüncü sezon devam edeceğim. Belki su var iki tane. İki tane map'te yaparım. Hem Oba. Evet. Bu da <laughs> posta kutumuz. Ne kadar posta kutusu da benzemese de. Güzel ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sonraki bölümde, pardon, bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.